Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugün yine sizlerle olarak bir açılım yapacağım ve yeni ay, yani Koç yeni ayından sonrasında yani sizin aklınızdaki kişiyle olan ilişkilerinizi etkileri ve küsler varsa barış olacak mı? Ve duygusu, düşüncesi, eylemi genel bir açılım olacak. Bu açılımı herkes aklındaki kişiye niyet alarak dinleyebilir ve bunun öncesinde hemen iletişim adreslerimi hatırlatayım. Instagram üzerinden tarotokumafatos adresindeyim. Gmail adresim onculfatma949@gmail.com. Özel açılımlar için ulaşıp detaylı olarak baktırıp randevu alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iki deste halinde yapacağım ve desteleri, kartları buradan görünür şekilde seçeceğim. Bazı geçen gün bir arkadaşımız öyle bir yorum yapmış. Yani desteleri zaten bilerek seçmiyorum. Bilginiz olsun. Yani buradaki kolektif enerji adına ve kapalı bir şekilde seçiyorum. Böyle zaten deste görünüyor şu anda. Aklınızdaki kişinin duygusu, düşüncesi, eylemi, gelecekte küs olanlar için barışmalar var mı? Yeni ay nasıl etkileyecek? Böyle bir genel kolektif istediğiniz konular varsa yine yazabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz konulara öncelikli olarak çekilecek. Yine anketlerde yaparım. Hangi konularda öncelikli çekilsin diye. Şöyle şu desteği de şöyle koyarak buradan seçeceğim. Akaşik'ten yardım alarak. Yakında enerji kehanet kartlarım da gelirse onlarla da destek alarak yapmaya çalışırım arkadaşlar. Yani bunlar zaten birbirinin benzeri. Sadece Rider Waite'a destek olması amaçlı açılımlara. Şimdi üzerlerine obje koyacağım. Aklınızdaki kişi kimse ona niyet alarak enerjinizi göndererek seçebilirsiniz ve yoğunlaşabilirsiniz. Şu anda seçilen bir açılım zaten. Kolektife niyet alınan ve üstteki uğur böceği olan mı, alttaki nazar boncuğu olan deste mi? İkisinden birini seçebilirsiniz ve ben hemen alttan başlayacağım. Seçemediyseniz duraklatıp istediğiniz zaman seçip dinleyebilirsiniz arkadaşlar ve nazar boncuğu destesinden şöyle açarak sizlere anlatacağım. Enerjilerde ne gibi durumlar var kolektifte? Durum neler söz konusu kolektif? Mutlaka sizlere söylemesi gereken mesajlar vardır. Şimdi bu desteğe baktığımda, aklınızdaki kişiyle duruma baktığımda, geçmiş dönemde aklınızdaki kişi size hızlı, ani bir hareketle karşınıza gelmek ve daha çok yani sizin için mücadele etmek, savaşmak ve maddi yani manevi olarak da daha çok böyle bir içine yani adımlarla sizi içindeki sese güvenerek size gelmiş ve bu konuda bir manevi olarak da bir çabası da olmuş olabilir. Ve tekrardan yine burada Uriel ve Sphinx çıkmıştı. Yani bu ilişkinin olması adına yani bir dua dilekle alakalı bir durumu da söz konusu olabilir. Ve bu ilişkinin şifalanması, yani eğer yani birbirinize bir pozitif anlamda bir değer kattığınız, yıldızınızın yükseldiği bir dönem. Yine aynı zamanda burada bahçe kartı, eğer bekarsanız böyle bir aile kurmakla ilgili sizin onu ferahlattığınızı, rahatlattığınızı düşünüyor. Eğer küsseniz barışmalar gözüküyor arkadaşlar. Bir iç boşaltma, rahatlama, ferahlama döneminin olduğu bir dönem ve maddi manevi artık yani bu kişi dengeyi bulmak, sizle dengeyi bulmak ve etrafında da yine böyle sizden hariç maddi manevi dengeyi sağlamak zorunda olduğu kişiler de olabilir. Ve bir yolculuk gibi bir durum söz konusu olabilir. Aranızda bir mesafe, yol durumu, deniz yolculuğu gibi bir mesafeyle alakalı bir durum gözüküyor. Ve eğer aranızda sıkıntılı bir durum varsa bunların şifalanması ve barışlar gözüküyor. Güneş kartı çıktı, artık sorunların, sıkıntıların aşılması ve yine buradan manevi olarak da yine Hilarion, kutsal ruh çıkmış. Yine Uriel meleği ve bununla alakalı bir yardım çağrı isteyebilirsiniz. Ve yani böyle bir size karşı otorite kurmak, daha çok savaşmak, mücadele etmek, siz isterseniz artık bu ilişkiyle ilgili sorumluluk almak için karşınıza gelebilir.
Ateşle bağlantılı kartlar çıkmış. Genel anlamda ateş, toprak ve havalar var genel anlamda bu desteğe baktığımda. Bir adımı söz konusu, yani bu ayın sonlarına kadar olabilir. Yine İmparator kartı Koç dönemini temsil ediyor ve 6 vakit olabilir. 6 gün içinde ya da 6 haftada olabilir. Bir dengelenme söz konusu. Bu kişinin bazen ikilemleri olabilir. İki kişi arasında, iki konu arasında kalma, gidip gelme gibi bir durum söz konusu olabilir. Birazcık böyle bir bazı konularda kendini dinlendirmesi gerekiyor. Ve yani birazcık böyle otorite konumlarında olduğu için ego manzarası gibi, yani egoistçe yaklaşımları, kendini beğendiği durumlar, kendi sözünü geçirmek istediği durumlarda söz konusuysa, yani bununla alakalı bir davranışları da söz konusu. Ama daha sonrasında size yani çeşitli fırsatlar, tekrardan tekliflerle karşınıza gelerek bu ilişkiyi aydınlatmak için bir fırsat sunabilir. Yani bu bir anlaşma, tekrar dengelenme, barışma ve size tekliflerle karşınıza gelme durumu gözüküyor. Kendini dinlendirdikten sonra, ikilemleri aştıktan sonra dediğim gibi arkadaşlar, bazen iki konu, iki kişi arasında gidip gelme gibi bir durum da olabilir. Yani bir üçlü durum gibi ya da başka bir maddi olarak yani genel bu kendi hayatınıza göre bunu uyarlayabilirsiniz. Yani dediğim gibi eğer küsseniz 4, burada yine 4 çıkmış. 4 ila 6 vakit arası Koç döneminin sonuna kadar bu kişi kendini dinlendirdikten sonra bazı konularda içe yönelişle birazcık hem zihnen bedenen yorgunluğunu gidererek size çeşitli fırsatlarla tekrar bir uzaklık varsa bunları aşarak gelebilir. Yine Uriel meleğinden Uriel ve Sphinx çıkmış. Bundan yardım dileyebilirsiniz ilişkilerinize ve şifa oldu diyelim. Yani yıldız kartı ve güneş kartının çıkmasıyla zaten bütün sıkıntıların, sorunların geride kalacağını, aşılacağını gösteren durumlar var. Yine Hilarion kutsal ruhtan da buradan da yine ilişkilerinizin şifalanması adına yardımda dileyebilirsiniz ve oldu da diyelim, şifalandı. Yani yeni ay enerjisi olarak bu şekildeydi bu deste adına. Olumlu olanları, size uyan pozitifleri alabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorumlar yapmayı unutmayın. Yorum yapanlara ayrıyeten hepinize teşekkür ederim. Şimdi diğer desteği açarak şöyle sırayla göstererek anlatacağım.
Yani bu destede ne var aklınızdaki kişiyle? Genel bir yorum olması için yani özellikle sıkıntı yaşadığınız konular varsa onları da yine dediğim gibi yazarsanız geriye dönüşler olacaktır ve çekilecektir istediğiniz konularda. Şimdi buna baktığımda geçmiş dönemde bir aklınızdaki kişiyle tamamen bilinmeyen bir yola girdiğinizi ya da yani iki yol arasında olup da seçenek yani bir hangi yola gideyim diye karar veremediğiniz, seçenekler arasında kararsız kaldığınız bir dönem olmuş ama tamamen böyle eskiyi kapatarak, öldürerek böyle o kişiyle, yani aklınızdaki kişiyle bir tamamlanma, yani sizinle tamamlanma, yani bir araya gelme, kutlama gibi bir dönem söz konusu olabilir. Yine burada Atsum, kutsal ruhtan ilişkinizin şifa olması amacıyla yine buradan dileklerinizi dileyip bunu çağırabilirsiniz. Yani tek başınıza meditasyonla alakalı şeyler yapıyorsanız olumlamalarla ilgili daha çok imgeleme yöntemiyle sessiz kaldığınız zaman ve bir mahkeme durumunuz gözüküyor. Yani gerçek anlamda bir mahkeme durumu olanlar da olabilir. Genel kolektif bir bakım çünkü. Bir ara, yani birbirinize bir şans verme, mahkeme burada yani herkesin hakkını alması ve yani ikinci bir şansı olması ilişkide yeniden bir diriliş, her şeyin gündeme gelip yani bütün engellerin, zorlukların aşılması, gün yüzüne çıkmayan konuların konuşulması ve bir topluluk içine girme gözüküyor. Şanga topluluk kartıyla yani sevinçli, mutlu bir dönem olabilir. Bu mahkeme sonucunda rahatlamalar gözüküyor. Ve size bir duygusal bir teklif için, başlangıç için bir teklif sunabilir. Size karşı duyguları var ve sizle tamamlanmak, bir aile kurma yolunda ilerlemek için burada bir araya gelmek istediğini demiştim. Yani bu bir vakit olabilir. Bir hafta, bir ay gibi bir süreç olabilir. Ve yine burada kuş yuvası yine aileyi ve evi temsil eden ya da ilişkiyi temsil eden bir durumdur. İlişkinin güçlenmesi artık ve artık derinleşmesi, aile kurma yolunda atılan adımlar da olabilir. Sizle tamamlanmak, yani yeniden doğmak, Yani tekrardan bu ilişkide hayatına, dünyasına sizi almak ve tekrardan da yani üçüncü bir kişi de bu ilişkiyle alakalı yardımcı olabilir. Bir konuşma, bir anlaşma gözüküyor. Bazı konularda pişmanlıklar da yaşayıp yani eğer ayrıysanız da bir pişmanlık çıkışı bulamadığı bir nokta olup da rahat uyuyamadığı bir dönem var. Tekrardan bunlar çabalaması sonucunda bir tırmanışı azmi sayesinde de size adımla gelebilir. Yani burada yine en erken ilkbahar dönemini göstermiş. En erken ilkbahar, en geç sonbahar dönemine kadar ilişkiyle alakalı adımların, tohumların atılacağını ve bir güçlenme olacağını ve tekrar size sizi güçlü bulduğu için bazı konularda maddi manevi ona güç katacağınızı düşünüyor. Anahtar kraliçesi, yani işle ilgili bir pozisyonunuz da olabilir onunla alakalı. Yani burada bu desteğe de baktığımda yine bir vakit, 3 vakit ve 10 vakit arası çıkmış. Yani en erken bir vakit ve 3 vakit arası diyebilirim buraya baktığımda. Yani 3 gün 3 hafta gibi, bir gün bir hafta gibi. Burada da böyle yani durumlar çıkmış. Yine gül üçlüsü var diğer alttaki kartlarda da baktığımda. Yani bu dönemlerde olabilir. En geç 10 vakit içinde 10 gün, 10 hafta gibi süreçte olabilir. Genel bir bakım tabii ki. Yani bu şekilde çıkmış bu deste adına da. Yani küsseniz barışmalar, sevgisini size, ilgisini sunma, artık geçmiş dönemdeki eski bilinmezlikleri, bütün kötülükleri yıkarak yeni bir yola baş koyarak tırmanışta artık yükselişi, ilişkinin de zirveye çıktığınız, yükseldiğiniz ve artık yani kalabalıklar arasında da girebilirsiniz. Yani mutlu aile kurma yolunda da olabilir dediğim gibi. Duygusal yükselme süreçleri gözüküyor. Yine kupa onlusu ve kupa ası kartları ve dünya kartları yine burada olumlu, yani yine şans, birbirinize ilişkiyle alakalı şansları gösteren durumlar çıkmış arkadaşlar. Yine inşallah şifalandı ve şifa oldu diyelim. Yine buradan Atsum adlı, burada hani Akaşik Tarot'ta genel anlamda bütün dinlerden ve melek mesajları verdiği için yine Atsum Kutsal Ruh'tan boş, yani karanlık bir ya da gözlerinizi kapatarak tek başınıza olduğunuzda ilişkiyle ilgili şifalanması gereken konularda dileklerinizi edip kendi inancınıza göre de yapabilirsiniz yani. Ve şifa oldu diyelim. Atsum ilişkinize şifa verdi diyelim. Umarım inşallah hepiniz adına hayırlı gelişmeler olur ve oldu diyelim arkadaşlar.
Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşürüz.